Evet, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yaza hazırlık çok güzel halhal olabilir, choker olabilir, bileklik olabilir. Şöyle çiçekli bir modelimiz var. Bakın renkler. Bunun için gerekli olan malzeme, ben 8 numara 08 kum boncukla çalıştım ama bunlar birinci kalite kum boncuklardır. Yani içinden yamuk çıkmaz. Hepsi düzgün kum boncuklardır. İki renk gerekiyor bizler için. Siz 11 numara kum boncukla da çalışabilirsiniz ama biraz boncukların içinden biraz fazlaca geçildiği için sıkıntı olabilir. Boncuklar kırılabilir. Bir şey diyemiyorum ama 11 numarayla da deneyebilirsiniz. Şöyle ucuna takmak için uzatma zinciri, papağanımız. Ben yine bilekliklerde T kapamayı tavsiye ediyorum ama yoksa da papağan ve uzatma zinciri takabilirsiniz. Bunun için dediğim gibi iki renk 08 kum boncuğumuz gerekiyor. Ben şu anda şöyle boncuk ipim var. Boncuk ipiyle çalışıyorum ama 20 numara misina ile de çalışabilirsiniz. Denemedim ama güzel olabilir. 20 numara misinada keyifle çalışabilirsiniz. Şimdi hazırsanız, ben hazırım. Başlıyorum arkadaşlar. Siz de hep birlikte çok yavaş yavaş ilerleyeceğim. Sizler hiç takıyla uğraşmayan insanlar, arkadaşlar bile bunu yapabilir. 5 tane turuncuyu takıyorum. İpimin sonuna doğru aldım ve buradan hepsinden geçiriyorum bakın. Hepsinden geçiyorum. Ufak bir halka yapıp düğüm atacağım. Şöyle düğümlüyoruz. Şöyle ufak bir halka yaptım arkadaşlar. Düğümledim. Buradan düğümden biraz uzaklaşmak için bir tane boş geçtim. Şimdi bu 5 tane turuncunun aralarına hiç atlamadan şuralarına turkuaz koyacağım. Bir tane aldım. Hemen bir sonrakine geçtim. Aldım bir tane. Bir sonrakine geçtim. Bu şekilde 5 taneyi tamamlıyorum. Şöyle 5 taneyi tamamladım.
Evet. Ve burada turuncu ve turkuaza çıkıyorum. İki taneden. Hem turuncu hem turkuaz, bakın. Şöyle ikisinden birden çıkacaksınız. Bu finishlerde yaptığımız olaydır bakın. Beşinciyi de taktım. Elimde şöyle bir minik çiçeğim oldu bakın. Şimdi bir turuncu, bir turkuaz, bir turuncu alıyorum. Bir turuncu, bir turkuaz, bir turuncu alıyorum. Bakın burada iğne ardı, yani ipim buradan çıkıyor ama ben ilerlemeyi şöyle yapıyorum. Buradan bunu geçtim. Tekrar turkuaza çıkmam için ben turuncudan geçiyorum ve turkuazın tepesine geçtim. Tekrar turuncu, turkuaz, turuncu. Bu şekilde böyle 5 tane tamamlıyorum. İlerliyoruz. Tekrar turuncu, turkuaz, turuncu aldım. İğne ardı bakın. İpimin çıktığı yerden değil arkasından geçtim. Biz buna iğne ardı diyoruz. Öğrencilerim bilirler iğne ardını. Siz de öğrenmiş oldunuz. Tekrar turkuaza çıktım. Turuncu, turkuaz, turuncu. Dördüncüyü tamamlıyorum. Çok basit bir bileklik arkadaşlar. Yaz için de çok keyifli. İsterseniz bunları tek tek çiçekler halinde yapıp kolyelerinize de monte edebilirsiniz. Evet. En sonuncuyu da yaptım. Şimdi burada bakın 5 tane tepelerim oldu. Şu tepeye şuraya çıkmam lazım, pardon. Buraya çıkmam lazım. Böyle ilerleyebilirim de geri dönebilirim de. Bakın benim önümde şu var. Şöyle şu ipi de keselim. Kurtulalım bu ipten. Evet. Benim turuncuya çıkmam lazım. Zaten buradayım. Şöyle bakın. Zaten ipim buradan çıkıyor. Bakın. Şuradan turuncuya çıktım. 4 tane turuncu alıyorum. 4 tane turuncu aldım. Hemen turkuazın tepesinden ikinci yanındaki turuncuya iniyorum bakın. Buradan inerken yandan da şuraya çıkın arkadaşlar. Daha rahat seri yaparsınız. 4 tane aldım.
İndim turuncudan, karşı turuncudan tekrar yukarıya çıktım. Bakın bu şekilde çiçeğim oluşmaya başladı. 4 tane aldım. Turuncudan inerken turuncudan çıktım. Tekrar bunu tekrar 5 kez yapıyoruz. Bakın böyle de çiçeği bırakabiliriz. Diğer aşamayı yapmadan. Hani bu da bir fikir. Küpe falan, minik küpeler yapabiliriz. Buradan bakın son 5.'yi yaparken 4 aldım. Turuncudan girdim. Karşı taraftan 3 tane turuncudan tepeye çıkıyorum arkadaşlar. Bakın şöyle tepeye çıktım. Tekrar bir tane turuncu aldım. 2 indim. Bu sefer 2 iniyoruz. Bir tane turkuaz aldım. Karşı taraftan 2 çıktım. Bu şekilde de bu çiçeği bitiriyoruz. Bir tane aldım, indim. Turkuaz aldım. 2 çıktım. Turuncu aldım. 2 indim. Turkuaz aldım. 2 çıktım. Bu şekilde bunu sonlandıracağım. Diğer burada bunları parça parça yapmıyoruz. Bunun devamına yapıyoruz arkadaşlar diğer çiçeği. Yani bunu sonlandırıp tekrar baştan başlamıyoruz. O geçişi göstereceğim size. Şimdi tekrar şu tepeye geldik bakın. Çiçeğimiz oluştu. Bakın. Şimdi ikinci çiçeğe başlama adımını gösteriyorum. Turuncu, turkuaz, turuncu aldım. Tekrar iğne ardı girdim. Bakın. Buradan tekrar turkuaza çıkıyorum. Turuncu, turkuaz, turuncu alıyorum. Ve iğne ardı bakın geçtim. Şöyle biraz sıkın ipinizi. Buradan tekrar tepeye yani turkuaza çıktım. Bakın şunu yaptım. Şöyle göstereyim. Turuncu, turkuaz, turuncu aldım, iğne ardı yaptım. Tekrar turuncu, turkuaz, turuncu aldım, iğne ardı yaptım ve turkuaza çıktım. Bu turkuaz benim şuradaki boncuğum olacak. Dolayısıyla ilk yaptığım işe dönüyoruz. Yani ne yaptık biz önce? 5 tane turuncuyu bağlamıştık. Tekrar 5 tane turuncu alıyorum. Burada şimdi yaptığım zaman anlayacaksınız. 5 tane turuncu aldım. Bakın hiç motifi koparmadan ikinci bir motife geçmeyi gösteriyorum burada size. Bu da çok önemli. Buradan tekrar şu şekilde bakın.
Şu şekilde geçiyorsunuz. Geçtik. Burada ilk ara boncuğumu koymuş oldum. Şimdi bütün aralara ne yapıyorduk? Turkuazı geçiyorduk. Geçtim. Geçtim. Burada bir işlemimiz olacak. Aralara birer tane turkuaz koymuş oluyoruz. Bakın koyduk. Gördüğünüz gibi. Değil mi? Bakın aralara demin yaptığım turkuaz burada zaten hazırdı. Şimdi burada bu turkuaza girmiyoruz. Direkt karşı turuncuya geçiyoruz arkadaşlar. Burası önemli. Bakın buradayım. Şöyle iyice bakın. Buradayım. Buradan buraya geçiyorum ve turkuaza çıkıyorum. Bakın bu turkuaza hiç girmiyorum. Ve sıkıyorum. Bakın. Tekrar motifimin ilk noktasını oluşturmuş oluyorum. Gördük değil mi? Şimdi burada ne yapıyorduk biz? Turuncu, turkuaz, turuncu alıp şu üçlemeleri yapıyorduk. Değil mi? Tekrar karşı turkuaza çıkıyorduk. Şunları yapıyorduk. Bunu tekrar edelim. Bütün komple bunun etrafını bakın tekrar bu üçlere giriyorum. Daha sonra burada da tekrar bir dönüşümüz olacak. Onu da göstereceğim. Üçlemeleri yapıyorum. Burada bakın zaten bir üçlemem var. Yani önceden yaptığım. Şöyle yapayım. Şurada önceden yaptığım üçlemem var. Yani beraber taktım. Şimdi burayı boş geçiyorum. Turkuazdan geçtim. Turuncudan geçiyorum. Şimdi ben bu aşamada buralara biliyorsunuz 4 tane kum boncuklar takıyorduk ya. O yüzden şimdi önce burayı tamamlıyorum. Bir tane alıyorum. Bakın yukarıdaki kum boncuktan turuncudan geçiyorum. Burada boş geçiyorum. Buradan şuradan boş geçiyorum. Gördüğünüz gibi. Ve tekrar bir turuncu alıp buraya geçiyorum. Ve bakın buradaki çiçeğin ucunu şöyle göstereyim. Tamamlamış oldum. Ne yapıyorduk biz buradan? Direkt bunları takarken direkt turuncudan geçiyorduk. Yani 4 tane 1, 2, 3, 4 aldım. Şu turuncuya giriyorum. Bakın buradaki turuncudan çıktım. Bu turuncuya girerken buradaki turuncudan da çıkıyorum. Tekrar 4 tane alıyorum. Bu turuncuya giriyorum. Bu turuncudan çıkıyorum. Çiçeğimin ilk yapraklarını oluşturmuş oluyorum. Çok kolay arkadaşlar. Çok güzel küpe de olabilir bu, böyle minnak minnak. Ayrıca tek tek çalıştığınız zaman dediğim gibi kolyelerinizde de kullanabilirsiniz. Gözlük ipinde kullanabilirsiniz. Buradan son yaptım. 3 taneden tekrar geçiriyorum. Burada bakın tekrar bir girişlerim çıkışlarım var. Bunu söylemeye çalıştım. 11 numara kum boncukta bu kadar çok girebilir miyiz, çıkabilir miyiz bilemiyorum. 2 iniyorum. 2 indim. Turkuaz aldım. 2 çıktım. Bu karantina günlerinde en güzel meşgale. Turuncu aldım. 2 tane indim. Bir turkuaz aldım. 2 çıktım. Bakın son aşamaya geldim. Son bu. Burada daha sonra size bir şey daha göstereceğim. Ondan sonra hepinize kolay gelsin diyeceğim. Çok kolay. Bunu da Instagram sayfamda paylaştığımda çok istek aldı videosu için. Sizler için çektim. Evet. Burada tekrar bakın bir girişimiz var. Şuradan tekrar bir geçiyoruz. Ne yapacağım ben? Şimdi ikinci çiçeğe başlarken, daha doğrusu üçüncü çiçeğe başlarken şu noktaya gelmek istiyorum. Çünkü buradayım. Şu noktaya geleceğim. Siz bunu yaparken, yani üçüncü çiçekten sonra noktanız değişiyor. Yani bir tarafta 1, sonra 2, 1, 2. Buna çok dikkat edin. Bilekliğiniz yamulmasın. Buradan dümdüz şu şekilde ilerliyorum arkadaşlar. Boş. Hiçbir şey takmadan boş ilerliyorum. Boş ilerledim. Şimdi üçüncü çiçeğe başlayacağım. Üçüncü çiçekte ne yapıyorduk tekrar? Turuncu, turkuaz, turuncu aldım. Tersten iğne ardı geçirdim. Turkuazdan çıktım. Tekrar turuncu, turkuaz, turuncu aldım. Ben bunun renklerini çok sevdim.
Evet, bakın şunu yaptım. Nereye yaptım? Hemen şuna. Şimdi bu çiçeği bitirdikten sonra yapacağım şey ne olacak? 2 bu tarafta değil, bir bu tarafta kalacak, 2 uç burada kalacak. Anlatmak istediğim oydu. Evet, bu kadar arkadaşlar. Bakın burada rengi farklı yerlere yerleştirdim. Burada farklı yerleştirdim. Siz de istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Bunda bir sıkıntı yok. İsterseniz 3 renk yapabilirsiniz, 4 renk yapabilirsiniz. En son şuralarına 5 tane kum boncukla halkalar yaptım. Bakın şuralarına halkalar yaptım. Ve uzatma zinciri papağan taktım. Ben T kapamayı tercih ederim. T kapama da çok kolay oluyor bilekliklerde. Bu şekilde bilekliğiniz yaza hazır arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Instagram sayfamda tekrar paylaşacağım. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayalım. Çok teşekkür ediyorum. İyi geceler. Kolay gelsin hepinize.